Olumlama uygulamaları, söylediklerinizi duyacağınız bir tonda, sözcükleri belli bir tempoda ağır ağır okuyarak gerçekleştirilir. Olumlamaları sabah ve akşam hafif bir sesle kulağınızın duyacağı bir biçimde okumakta yarar vardır. Sabah ilk kalktığınızda ve akşam yatarken okumak daha etkileyicidir. Bu okumaları en az bir ay boyunca aksatılmaksızın sürdürülmesi, yeni bilginin hücresel ve zihinsel düzeyde okunması için yeterli olacaktır. Zaten bunu alacağınız sonuçlardan da açıkça göreceksiniz. Tekrar tekrar denemeden bu olumlamaların gücü hakkında bir fikriniz olamaz. Ancak deneyerek işe yarayıp yaramadıklarını anlayabilirsiniz. Okumayı denediğinizde sözlerin sihirli etkisini bizzat görmüş olacaksınız. Sizin kendinizle yaptığınız bu konuşmalar bir süre sonra egonuzun yaptığı içsel diyaloğun etkilerini silmeye ve yerine yenilerini koymaya başlar. Bilinçaltı düzeyde kodlanmış olan yeni düşünce ve inançlar otomatik olarak hayata geçirilir. Bir metnin tümünü okuyabileceğiniz gibi gün boyunca içinizden sürekli olarak tekrar etmek üzere bir cümle, hatta bir tek sözcükten oluşan bir düzenleme yapıp söylemek de çok etkili olur. Örneğin, bolluk ve bereket sözcüğünü sürekli olarak tekrar ederek bir program yapabilir veya hayatın sonsuz kaynağı her yerde ve ben onu kullanıyorum cümlesini de aynı şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir konuda negatif bir söylem yaptığınızı fark ettiğinizde içinizden iptal ediyorum diyerek yerine olumlusunu söylemeniz gereken pozitif etkiyi oluşturur. Bir süre sonra bu türlü davranmak alışkanlığınız haline gelir ve siz otomatik olarak geçmişte nasıl elinizde olmadan ve fark etmeden size yararı olmayan sözcükler sarf etmişseniz, bu kez aynısını yeni ve olumlu sözcükler için yapmaya başlarsınız. Sürekli bir biçimde kullandığınız yeni pozitif sözcüklerin ve söylemlerin hayatınızdaki etkilerini izlemek de keyif vericidir. Bunların hayatınızda yaratacakları değişimleri fark etmek size güven ve güç verecektir. Birçok insan böylesi olumlamalar yaptıklarını ama bunların pek bir işe yaramadığını söyler. Bunun iki nedeni vardır. Birincisi, okudukları şey gerçekte bir olumlama değildir. İkincisi, bilinçaltında olumlamalar ile birlikte yapılması gerekli olan bazı başka çalışmaların yapılmamış olmasıdır.
Bir tanıdığım bana bu işler bende ters etki yapıyor demiş ve şunları eklemişti. Ne zaman güne bugün ne olursa olsun sükunetimi koruyacağım diye başlasam, o gün daha merdivenden inerken ayağım takılıp düşüyorum ve gün içinde de başıma gelmedik kalmıyor. Ben de ona olumlamasına ne olursa olsun ilavesini yaptığımda otomatik olarak kötü şeylerin beklentisini oluşturduğunu hatırlatmıştım. Her zaman geçerli olan kural şudur. Neye odaklanırsak onu gerçek kılarız. Bu nedenle gerçekleşmesini istediğimiz şeyleri değil, olmasını istediğimiz şeyleri dile getirmeliyiz. Hasta olmak istemiyorum yerine sağlıklıyım demek gibi. Ve ikinci kural, gerçekte olmasını istediğimiz şeyi açık ve net olarak ifade etmeliyiz. Mutluyum yerine benim için en uygun işte yeteneklerimi en iyi şekilde ifade edebiliyorum cümlesini kurmak daha doğru olacaktır. Olumlamaların derin yapıdaki temizleme işlemleriyle birlikte yürütülmesi önemlidir. Bilinçaltında oluşmuş olan çarpıtma ve genellemelerin düzeltilmeleri gerekir ve bu değişim için olmazsa olmaz bir ön koşuldur. Ancak bu iki işlem birlikte yürüdüğünde kalıcı ve sağlam bir sonuç alınabilir.